Helal olsun sana. Hep böyle ol.
Ben de her türlü abi.
Kemal orada 18 yaş altı desene.
Video mobil oyunlarının tüketici davranışları üzerindeki etkileri. Bak İlayda'ya bak bir de. Bir bize bak, bir dön İlayda'ya bak. Bu anket günlük hayatımızın tartışmasız bir parçası olan oyunların Türk oyuncular üzerindeki satın alma kararlarını nasıl etkilediğini anlayabilmek adına oluşturulmuştur. Cevaplarınızın anonim olarak değerlendirilecektir. Ekstra soru ve görüşleriniz için anketin sonunda iletişim bilgilerime ulaşabilirsiniz. Katılımınız için şimdi kız yazma kız numaran şehir ha. <laughs>
<laughs>
Lan ben 19-24'teydim, 25-30'a mı girdim be? Oğlum bir şey diyeceğim.
Tüh. Abi bir şey diyeceğim. O kadar kişi arasında anlamazlar.
Çağrı burada amına. 25 oldum oğlum.
Kemal ben doldurayım mı? Cevapları ben vereyim mi?
Ya Cyber bir dur ama lan köşede sen doldursana, seninkini de açayım ekrana. Kıza oğlum ne kadar bir kişinin doldurması değil. Herkes doldursa o kadar fayda yani, hocasına gösterecek. Şu kadar kişi.
Valla dur ben aile grubuna atıyorum.
<laughs>
<chuckles> Yayında göstermeseydin.
Senin aile de var ya, senin sülale de 6000 7000 kişi lan. Harbiden diyorum.
Daha fazla.
Daha fazla hatta.
<laughs> Doldurtalım bunu bir.
Eğitim durumunuzu belirtiniz. Ortaokul, lise, üniversite, yüksek lisans. Yani üniversite okuyorum. Üniversitede de okudum. Üniversitede okuyorum. Yüksek lisans ne oluyor lan Enes? Onu okudum mu ben?
O okumuşsundur abi illa sen.
Okudum mu?
Sen kesin bir okuldan kovulmadan önce okuyor gibi bir şey yapmışsındır yani.
Bu yok yok, çift diploma yüksek lisans değil. Benim o çift diploma bir tane örgün bir öğretimde olduğum için ikinciyi de beleşe yazabiliyorum dediler, yazdım. Medya iletişim yazdım bir de şeyden, açıktan. Ondan o çift diploma oradan yani.
Sen okur yazarı seç abi.
Okur yazarlık var bende, doğru. Var bende. Oğlum üniversite işte ya. Bunu herkes doğru doldursun ya. Haftada kaç saat video oyunu oynuyorsun? <laughs> Bu kaç saat oynuyoruz lan biz haftada? 2, 4, 6, 8.
Artı 30 de ona, artı 30 de ona.
Bu hepimizde artı 30'dur herhalde. Şurada olan herkese 30 artıdır bu ya.
Evet.
Bu cihazların hangisine sahipsiniz? Birden fazla işaretleme yapabilirsiniz. PlayStation var. Xbox var. Masaüstü bilgisayar var. Laptop var. Telefon var. Diğer var. Nintendo. Switch. Google Watch and Game ve ya da V yazsam yeter. O Watch var ya, Watch. Ondan sonra PSP, ondan sonra N-Gage telefonu hatırla, N-Gage. Ondan sonra VR almadık ki daha. VR'ı VR almadık.
Ama oyun ha sahipsin diyor.
Sahipsin diyor oğlum. Atari, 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 Commodore. Zaten o Sega, Mega hepsini o alsın. Walkman, o olmaz o. G29 da olmaz. Konsol şey oğlum bunlar. Direksiyon seti mi yazalım oğlum?
Commodore 64.
Commodore 60 o zaten işte Atari yazdık ya, toptan gibi düşün.
Ata aynı şeyde, aynı şeyde. Commodore 64 yazar mısın oraya?
Tablet, tablet yazalım, tablet. Tablet, Komando 64. Nasıl yazılıyor? Commodore
Commodore, Commodore herhalde.
64.
Salladım biraz.
PS3 Slim var sende.
Akıllı saat. Akıllı saat. Ne var?
PS3 Slim.
Commodore oğlum, Commodore. Tamam, PlayStation dedik ya oğlum. Bir de Twitch.
Tamam, Slim'i var.
Twitch bir de. Neyse onu öyle koyayım. Bu en çok hangi cihazda oyun oynamayı tercih edersin? En çok PC'de oynuyorum ya.
Ama tercih edersin diyor.
Masaüstü.
Oynuyorsun demiyor.
Masa üstünde oğlum.
Sen hangisini seviyorsun?
Masa üstünde en çok. Masaüstü güzel oluyor biliyor musun? Masaüstü güzel oluyor ya.
Allah.
Valla arkadaşlarla sohbetli muhabbet güzel oluyor valla. Bu cihazda oyun oynama tercih etmenizin belli bir sebebi var mı? Oyun çeşitliliği kesinlikle var. Oyun deneyiminin kalitesi kesinlikle var. Ekonomik olması yani bu devirde yok. Taşınabilir olması zaten taşınamaz o. Diğer de oyun çeşitliliği dedik. Onu agalarla oğlum dur lan.
Agalarla Goy Goy Plus oluyor yazsana.
Öyle yazmıyorum oğlum, kızın gerçek şeyi.
La anonim ama. Ki bilmiyor senin yazdığını.
İletişim programlarının daha etkili bir biçimde
Ya Discord var yaz ya.
kullanabilirliği iletişim programı daha etkili bir biçimde kullanabildiği için bende bir tercih sebebi etkisi yaratıyor.
Sadece yazım hatası yapması bence sorun değil bunu gördükten sonra.
Sadece tercih etkisi sebebi yaratıyor mesela. Kullanabilir bir bende. Bende derken B ayrı bu arada, onu da söyleyeyim. Ende diye, B ende diye yazılır. Video mobil oyunlarının tüketici davranışını etkilediğine inanıyor musunuz? Video mobil oyun fazlasıyla inanıyorum.
Fazlasıyla.
Fazlasıyla inanıyorum. Çok etkiliyor.
Evet, ben koridora çıkarken böyle bir shoulder peek atıyorum.
<laughs> Atıyor, ciddi atıyor bak. Video mobil oyunları oynamak finansal durumunuzu etkiliyor mu? Finansal durum video mobil oyunları oynamak benim kısmen etkiliyor. Kısmen. Fazlasıyla kısmen etkiliyor. Ya bazen mesela normal oyunu aldıysam kısmen etkiliyor. Oyuna 10.000 lira para yatırıyorsam fazlası. Ben ne diyeyim lan?
Hala etkilemiyor. <laughs> Seninki de etkilemiyor.
Hâlâ kısmen etkiliyor.
Ya orospu araba almıyorum, buna çarçur ediyorum parayı.
Etkilemiyor.
O ne diyeyim buraya?
Senin araba almama sebebin bence bu değil.
Fazlasıyla mı?
Biriktiremiyorsun.
İşte biriktiremiyorum.
Kısmen ya.
Niye biriktiremiyorum?
Kısmen, kısmen.
NBA'de pek açtırıyorsunuz. Kısmen diyorum. Tamam, kısmen kısmen.
Kısmen desen.
Yeni çıkacak oyunları ve fiyatlarını sürekli doğru kısmen diyorum. Çünkü bir yandan da ben kazanıyorum ya aslında oynarken.
En
Yani o fazlasıyla olmuyor aslında.
Hı hı.
Orada da bir kazandığım zaman da mesela düşüyor, anladın mı? Kısmen olur. Yeni çıkacak oyunları ve fiyatlarını sürekli olarak ediyorum.
Enis abi sağ olsun ben.
Oyunlardaki reklamların satın alma kararlarınızı etkilediğini düşünüyorum. Fazlasıyla düşünüyorum. Yani reklam baya baya etki ediyor bence oyun vesaire için. Oyunlardaki reklamların satın deli gibi ediyor. Adam diyor ki yemin ediyorum bir mobil oyun oynuyorum chat. Böyle kılıçlı mılıçlı böyle dungeonların içinden geçiyorsun. Yeniyorsun yeniyorsun öbürüne geçiyorsun. Pat bir koyuyor. 35 TL 35 TL 35 TL 35 TL. Ulan diyorum buna da bir daha gelmez ki diyorum. Bir de sayıyor ya. 24'ten geriye sayıyor. Bir daha bu diyorum gelmez diyorum ya. Bunu alalım diyorum. 35'i alıyorum. 15 dakikada Archero marchero aynen. Harcıyorum bitiriyorum. 15 dakika sonra yine bölümü geçemiyorum, tamam mı? Lan bu sefer de diyor size özel diyor. 45'e diyor daha şeyini yaptık diyor. 45 45 45. Bir de geri sayıyorum bir saatten. Abo. Bir 45 de ona veriyorum. Vallahi ya. Var gibi. Sonra da oyunu siliyoruz. Ki 2 gün sonra da oyunu siliyoruz yani. En çok hangi oyun türünde reklam gözlemliyorsunuz? En çok spor değil oğlum.
Spor oyunları.
Spor oyunlarında reklam nerede var? En çok ne oyunları biliyor musun?
Bana hep bonbon reklamı çıkıyor bu arada.
Devasa çok oyunculu oyunlarda. En çok.
Niye ben? Ha.
En çok devasa çok stratejide de o var ya böyle köy kuruyorlar. Köy kuruyorlar ya. Strateji en çok. Devasa çok en çok. Hayatta kalma oyunları en çok bu arada. Ya böyle mesela topla gidiyorsun da o hayatta kalma oyunu olur değil mi mesela? Topla gidiyorsun da böyle düşüyorsun, ondan sonra diyor ki ya reklam izle ya da 1 TL ver. Mesela tık orada bir seçim yapma.
Yo, Ark'ta reklam yok. Rust'ta da yok.
Ya Avel bilgisayar para veriyorum bilgisayar oyunu ya.
Raft'ta da yok.
O bilgisayar oyunun içine şey mi koyuyorlar? Allah Allah. Çağrı'cım hoş geldin.
Ben mobilde oyun oynamıyorum.
Aa Çağrı dur dur. Giga. Şşş, Çağrı. Giga. Çağrı. Çağrı. Giga.
O ne?
Byte. Oğlum bak global olacağız dedim, olacağız dedim, inanmadınız. Oğlum Gigabyte Çağrı'yla bana 10 numara 2 tane kasa yapıyor. Yeni markamız, birazdan geleceğim o konuya. Şurayı çözeyim. Birazdan geliyorum o konuya.
Birazdan geliyorum. Vallahi var ya efsane olacak. Bir ekran kartları bir şeyler. Neler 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 neler. Yeni dönemde var ya neler neler yapacağız. Marka yüzü olduk lan. <laughs> Çağrı böyle duruyor marka yüzü. Allah manyak bir şey olacak ya. Bir özlendi, bir sponsorlu yayın da bir özlenmişti yani. <laughs> Ya bir de şey ya böyle Türkiye'de çok az olan ama globalde çok çok büyük bir marka ya. Böyle şey açısından heyecanlıyım yani.
Yılmaz abi şu an şunu dinliyor değil mi?
<laughs> Peki size şöyle bir şey diyeceğim. Size şimdi şöyle bir şey diyeceğim. Bunu Yılmaz abiyle özel olarak ayarlattık desem. <laughs> Adam baydı, adam bitti, adam artık var ya.
O zaman daha
Tükendi, ne yapıyorsanız yapın dedi ya. Ya ne yapıyorsanız dedi artık sizde dedi yani. Olay sizde. Hani sormayın isterseniz artık Kemal dedi yani. <laughs> Dur birazdan geleceğiz o konuya birazdan. Çevrim içi oyunlarda aynı şekilde bulmacalarda da çok görüyorum bu arada. Bulmaca oyunlarında da çok görüyorum. Diğer diyelim bir de masa oyunları. Okey falan ya. Okey. Okey. Pişti. Papaz. Kaçtı.
Ama okeylerdeki indirimler de güzel oluyor Kemal.
Pis. Yedili.
Çip mip satıyorlar ya.
101. 101. 101. Batak.
Bir de tam oyun oynarken oyunun ortasında çıkıyor ya, alasın geliyor tak diye.
Batak. Şey.
Evet. Tam kaybediyor oluyorum böyle. Çip lazım oluyor. Diyor ki pat al sana çip.
Poker. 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 Uno. Uno da yok. Bu kadar yeterli.
Yaz Goldfish.
Anlaşılmıştır ya. Bu gözlemlediğiniz reklamlar sayesinde hiç ürün aldık. Aldık.
Aldık aldık aldık.
Aldık. Glitch'i de aldık. Oyunlar sırasında reklam görmek oynama isteğinizi ne yönde etkiliyor?
Etkilemiyor.
Hoşlanmıyorum. Reklam ya bazıları da güzel reklam oluyor. Şey oluyor ya oğlum. Adam burada böyle burada su varmış, burada adam varmış, burada altın varmış, burada da böyle lav varmış.
Evet.
Lava açıyor da suya adama dökülüyor ya. O <laughs> valla iyi oluyor ya. Onun oyunu çıkarsa onu oynayacağım. Hep indirdim. Hepsini indirdim, daha gelmedi. Daha öyle bir oyun yok. Hepsini de indirdim ha. Vallahi hepsini de indirdim yani. Yok öyle bir oyun yok. Hep bir strateji çıkıyor, bir şey çıkıyor.
Ben
Vallahi diyorum. Böyle buradan bunu çekiyorsun, su geliyor, boru geliyor.
bir şey diyeceğim.
Vallahi. Yok oğlum.
Bir tane Kate Upton'lı bir reklam vardı. Ben o yüzden indirdim. Kate Upton yoktu oyunda.
Katavuptonlu mu?
Bana hep şey çıkıyor mesela Ayça 22 arıyor diyor.
Evet.
Mesaj at diyor. Basıyorum.
He o
Bir yere atıyor.
Ayça 20
ya bir de şey çıkıyor. Biz bir dönemde ondan indiriyordum. Level 1 boss oluyor, 50 oluyor, motor alıyor, motor kapkaç yapıyor. Hep onu hepsini indirdim mesela, hiç yok öyle bir şey de yok. Öyle daha o da gelmedi. Onları görünce ama hoşuma gidiyor. Diğerleri gıcık kapıyorum diğerlerinden. Bir oyuna reklam görmemek için para öder misiniz? <laughs> Ödediğim oldu. Bu böyle üstten böyle top düşüyor da basılı tutunca tırrrr diye düşüyor, sonra şöyle bir ölüyorsun, sonra orada giriyor ya reklam. 60 saniye bekle.
Oğlum Wi-Fi'yi kapat, ben öyle yapıyorum.
Oğlum olmuyor ki.
Oluyor.
Oluyor. Wi-Fi'yi kapat, gelmiyor.
LTE'yi de kapatacağım yani. İnterneti. İkisini de mi?
Hı.
Öyle kapatamam ki oğlum.
Evet.
İşim internet orospu. Nerede bir millet WhatsApp'tan iş kaçırsam hadi.
Ya görüyor musun sanki WhatsApp'tan yazınca?
Görmüyorum. Kaçırıyorum işte zaten. Oyun tanıtımları yapan influencer ediyoruz. Ediyoruz. Ediyoruz.
Evet, ediyoruz.
Eğer oyun tanıtımları yapan birini takip ediyorsanız bu kişinin ismini kullan. Benim en sevdiğim kendisi yayıncılardan Kemalcan Parlak, kendine müzisyen. Aynı zamanda sinema oyuncusu kendisi, aktör. Aynı zamanda profesyonel sporcu. Aynı zamanda bir takım sahibi. Aynı zamanda müzisyen kendisi.
Ego desen var.
Anıl abi senin soyadın Durmuş muydu?
Oyunda gördüğünüz bir reklamdan rahatsızlık duyduğunuz bir an oldu mu? Olduysa kısaca anlatabilir misiniz? Oldu. Sağ üst köşede reklamın bitmesi saniyesi geriye doğru sayarken tam sıfıra geldiğinde kaldı ve çarpı tuşuna basamadım. 30 saniyelik basamadım. Nokta 30 saniyelik videoyu bir 30 saniye daha bekleyerek toplamda 60 saniye sürem yendi. Bu benim çok zoruma gitmişti.
Çocuk ne anlatıyor ya?
Abi kısaca demiş ama.
Kısa oldu oğlum. Kitap yazmadık ki buraya.
Uzunluğu yazsan.
İki cümlelik bir şey yazdık yani. Oyun oynarken gözlemlediğiniz ve etkilendiğiniz bir reklam hatırlıyor musunuz? Hatırlıyorsanız kısa.
K-Tup'tan havuzdan çıkıyordu böyle.
Oyun oyna çok yo çok hatırlıyorum ya, hatırlıyorum.
Geliyordu bir dönüyor ananı.
Şey vardı bu. Kendine müzisyen 2000 2017 18 18 Fortnite yayınları, buna bir Güzel, buna güzel bir örnek <laughs> olabilir.
Ne bu? Fortnite'tan sponsorluk mu istiyorsun yine? <chuckles>
Merhaba.
Aa, hoş geldin. Senin şeyi dolduruyoruz bak.
Teşekkür etmeye geldim, evet.
Olabilir. Gülücük. Senin ödevi dolduruyoruz. Kaç kişi doldurmuş?
5000 kişiye ulaşmışız cidden.
Abu.
Çok teşekkür ederim herkese. Müthiş oldu.
Kalp atmayın lan!
<laughs>
Oğlum bak Enes, bu şunlar adresini bana alsa. Bu şimdi 5000 kişiye peki hocan okey der mi yani? Güzel güzel bir sayım şu an.
Tabii canım. Tabii tabii, çok iyi bir sayı. Hatta zaten şu an aslında yeterli katılıma da ulaştık biraz. O yüzden tekrardan çok çok teşekkür ederim.
Ama olsun, ne kadar çok veri olursa o kadar güzel.
Tabii canım. Hı hı.
Hocayı da bir etkiliyorum. Bu ne yapmış kız bu? Nereden bu kadar paylaşmış desin. Biliyor mu hocam mesela abinin süperstar olduğunu? <laughs> Biliyor mu hocam, öyle bir bilgisi var mı yani?
Mütevazılık desen de.
<laughs>
Ama siz 3 kardeş miydiniz?
İnanılmaz. <laughs>
Yo, 200 oğlum. Ha. <laughs> Ya Enes, senin şuraya bitsin, ben sana bu yayın sonu seninle bir şey konuşacağım.
<chuckles>
Yo güzel. Şimdi sen bunu bunlara oku ya, tamam mı? İlk senen değil mi bu senin?
Hı hı. Yo, iki. Hazırlık, birinci sınıf, ikinci sınıf.
Sen ne kadar büyüdün kız sen? Elimizde büyüdün ha o zaman.
Büyüdüm biraz.
He, hazırlık ama o.
Hı hı.
Bu birinci senen canım bölümle ilgili.
Hayır. Hazırlığı bitirdim. Birinci sınıfı okudum. İkiye geçtim işte. İkideyim şu an.
Üçüncü senen ha toplamda.
Üçüncü senem, evet. Nasıl ama bilmez.
Oo, sen hazırlık bir tane bitirdin, İngilizce okudun.
Biliyorsun. Evet. Okudum.
Birinci sınıfı okudun.
Okudum.
İkinci sınıfı okudun, okuyorsun şu an.
Bitti. Okuyorum işte güz dönemi. Bahar var.
He, şimdi okuyorsun.
Yani şu an ben 1,5 senedir bölümündeyim.
E sen seneye bize iş paslarsın artık.
Bakalım.
<chuckles> Ya. <chuckles>
Vallahi bize bir iş getirir vallahi sene. Yatırım yapıldı canım, yatırım güzel yapıldı yani. Bu şimdi ne oluyor sizin bölüm? Sizin böyle reklam.
Hı hı, reklamcılık işte yani sonuç olarak.
TV de oluyor, sosyal medyada oluyor, doğru mu?
Yani tüm geleneksel medyayı ve işte yeni medya türevlerini kapsıyor aslında.
Yeni medya derken mesela sosyal medyada
İşte dijital sosyal medya platformları vesaire.
TV, radyo var.
Radyo artık. Podcast var artık.
Radyoda yok mu? Podcast.
Ha, o da.
Ha, podcast.
Dijitale. Ama işte.
E sen bize bu şeyi ayarlarsın o zaman.
Ne?
Nike mesela ayarlar mısın ileride?
Nike.
Nike'den bize var mı sponsorluk?
Nike benim kendime bir sponsor. <laughs> Ayarlarım ayarlarım.
Nike. Vallahi diyorum oğlum, geleceğe yatırım yapıldı ya. Vallahi bak yani. Bu okulu çabuk bitir de bunu, vallahi iş güç bekliyor İlayda. Vallahi diyorum yetişemiyoruz ya. Vallahi BBL büyüyor, BBL.
Tekrardan çok <laughs> ya inanılmaz.
Vallahi bu çoluğa çocuğa hep iş lazım ha. Cyber bak. Vallahi iş bekliyor ya çocuk. Gelecek taşınacak bak.
Yeni medya mezunuyum.
Ben seçiyorum.
Ben İlayda ne okuyor? Yok ya İbrahim. Buradan sohbete he o zaman. He. Ben yardımcı oluruz birbirimize. Aynen aynen.
Kemal çağırayım. Çocukları çağırayım.
<laughs> İlayda reklam okuyor. Yeni medya diye ayrı bir bölüm de mi var?
Evet. Yani birçok farklı işte halkla ilişkiler,
Onlar ne oluyor?
O koydu, ikisini birden okuyor.
reklamcılık, yeni medya. Yeni medya biraz daha işte dijital haline odaklanıyor.
<laughs>
Geleneksel değil de ben şu an geleneksel de görüyorum. İşte TV reklamcılığı vesaire.
He.
Yeni medya biraz daha sosyal medya üstüne.
Anladım. 4 yıl toplamda, sonra tak.
İşte İngilizce okursam 5 yıl. Yüksek lisansı var bunun.
İngilizce 5. Zor vallahi. Tüm okuyanlara Allah zihin açıklığı versin diyorum ben her şeyden önce. Zor, harbiden zor. Hangi ünide?
Zor.
Şeyde, Kadir Has'ta. Doğru değil mi?
Doğru dedim evet Kadir Has'tayım.
Aynen aynen. O okulda çok severdim. Hep o Balat'ta vardı ya böyle sahilin. Ya 10 numara yerde ya.
Evet gerçek.
Çok güzel bir yerde böyle sahile sıfır. Şeyde lan Galata'yı falan görüyor yani böyle. Değil mi?
Hı hı.
Köşe böyle.
Yani
Karşısı köprü yok muydu onun orada ya?
Haliç metro var ya Haliç'e bakıyor.
Haliç he. Haliç'in orada.
Hı hı.
Balat'ın böyle efsane bir kampüsü var. Vallahi güzel yerde de okuyor harbiden diyorum.
Evet, çok güzel gerçekten. O benim şeydi, hayalimdeki okulda öyle kazandım işte.
Yüzde kaçtı kız senin seks? Kaça yakındı?
85'e çıkıyor. 75'ti. Sonra onur bursu diye bir şey var. Yüksek ortalama olunca okulu.
Bak hele bak bak bak, bir de okuldan yüksek ortalamayı da almış.
Helal.
%85 ile okuyorsun.
Aynen 85.
Güzel 85. Vallahi güzel.
<laughs>
Okuldan onur bursu morur bursu harbiden. Ben de %100 okudum ben de. %100 paralı okudum ama. Full. Babam full parayı verdi, yine mezun olamadık. O nasıl oldu? Babam diyor parayı ödedim diyor. Yine de bir şey vermeyeceğiniz mi diyor. <laughs> Onu meğerse sınavlarda girmek lazımmış. Ben paralı olunca yanlış anladım ben yani. Yo, güzel ya harbiden. Yine bir de yeni meslekler ya böyle. Bir de reklam meklam böyle hani TV zamanından bu yana hiç daha bitebilecek bir şey diye düşünmüyorum ben reklamı.
Ya tüketici olduğu sürece reklam da her zaman olacak ya.
Baya
Çünkü hep bir şeyler almaya odaklıyız yani.
bak okuyor ya, ondan öyle böyle cümleler kuruyor.
<laughs> Özür dilerim.
<laughs> Tüketici olduğundan dolayı diyor. Bunların gözünde hep tüketiciyiz işte, onu bak bilin diyor ondan önce.
<laughs> Hayır.
Hep bize tüketici bunlar diyor yani. İnsan gibi bile görülmüyoruz bak reklamcılıkta. <laughs>
<laughs> Özür dilerim.
Vallahi bu influencerlar falan da maymun bunların gözünde diyor.
<laughs>
Ha,
Bu maymuna diyor.
ben sayıdan ibaret değilim ha.
Yok yok, bu cyber maymununa 5000 versek diyor. <laughs> Över diyor. Her şeyi över bu diyor. <laughs>
Baba kanalın ismini değiştireyim istiyorsanız 5000 lira.
Borç var biliyor musun?
Yiyecek, ne yapacak biz de yiyecek chat yani. Yazılım öğren dedi biri chatten. O profesör kendisi. <laughs> Yazılım öğren yazmış o da.
Hemen Java olsun.
<laughs> Sorsan şey okuyor değil mi? Ne okudu ne açık lisedeyim abi diyor. <laughs> Araştırıyoruz ama diyor. Ya arkadaşlar şöyle bir şey. Ya bizim ülkede şu hep var ya böyle en çok ben bilirimcilik var. Şimdi bende de mesela çok var yani böyle. Ya ben bilirim zaten falan. Ama gerçekten okulunu okuyan için yani o kadar cahil <laughs> gözüküyoruz gibi bir yerde. Yani İlayda'nın şu an 3. sınıfta değil mi?
<laughs> İki, az önce konuştuk. İki.
Bir 10.000 daha verelim 3'e geçirsinler seni artık bu yeter.
<chuckles>
<laughs>
Artık bitirme.
Bir klima taktıralım okula.
Klima taktırabilir miyiz okula öyle şey?
Benim zamanımızda öyleydi.
<laughs> Hocaya bir kravat alalım. <laughs>
Evet.
<laughs> Çok ayıp.
Harbiden klima taktırırdık okula harbiden ya.
Evet, benim zamanımda öyleydi.
Şöyle cidden yani böyle o okuyan adam için onun bölümüyle ilgili bir de ondan yüksek konuşunca o biraz saçma böyle tuhaf kalıyor yani.
Hayır canım.
Bence öyle. Dunning-Kruger sendromu oluyor bu.
Macau.
Dunning-Kruger. Ha?
Macau.
Bak o mu yazmış?
Macau.
Bundan da kaçmıyor işte gözünde gördün mü? Çaldık espriyi iyi çaldık. İyi yaptık bak espriyi oradan alıp.
He, iyi bir espriydi. Güzel aklına geldi kanka.
Bölüm ne? İşletme kendisi bu. Oğlum bu soruları soruyorsa ne bu? Reklamcılık soruyor işte. Şey soruyor.
Ya şöyle anlatayım. Reklamcılık okuyorum. Bu da pazarlama dersiyle ilgili bir anket.
Aynen bu kadar.
Ben tekrardan hepinize çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz canım benim.
Sana da ayrı.
Yanıma katıldın.
Herkese öpüyorum. İyi yayınlar.
Onur konuğumuz oldun bugün.
İstediğim bir şey var mı?
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Çalışıyorum.
Teşekkür ederim. Aynı zamanda da kardeş olduğu için istediğin bir şey var mı da bunun abiliğin getirdiği bir şey, anladın mı? Kardeş olunca garsoniyer gibi de kullanabiliyorsun. Yani garson. <laughs> Ne okursa okusun o suyu istedim mi getirecek yani. <laughs> İzle yarın bir gün devlet başkanı olsa İlayda su getir derim yani. O da ayrı bir şey yani. <laughs>
İyi yayınlar.
Öpüyorum canım, görüşürüz.
Yo şaka maka bir yana bu kalp atanlardan birine çekiliş çıksın da adresini atayım abi sana.
<laughs> Onu bekliyormuşuz değil mi şimdi? Türkiye'de oyun sektörüne verilen değeri yeterli görüyor musunuz? Türkiye'de oyun sektörüne değer verildiğini düşünmüyorum. Türkiye'de oyun sektörüne değer verildiğini kısmen düşünüyorum. Türkiye'de oyun sektörüne değer verildiğini düşünüyorum. Türkiye'de 2020 sonu 2021'de kısmen artık yeni yeni bazı üniversiteler, bazı hocaların desteğiyle, influencerların desteğiyle Oy <laughs> Demirel'den başka destek veren yok diyor. Bazı yani hafiften böyle hiç böyle siyasi şey yanı yok tabi bu işin. Ama yavaştan böyle oradaki böyle hani siyasi olarak düşünmemek lazım. İşte belediyelerin, milletvekillerinin vesaire vesaire desteğiyle, bakanların desteğiyle yavaştan bir kısmen durumu söz konusu ama tam kısmen de değil. Yani düşünmüyorumla kısmenin arasında, anladın mı? Yani öyle bir şey söz konusu. Sizce hangisini işaretleyelim? Kısmen mi yoksa düşünmüyorum mu? Bence
Kanka yine de çok az be. Hani biz içindeyiz diye bunları görüyoruz.
düşünmüyorum'a daha yakın değil mi? Doğru, düşünmüyorum'a daha yakın.
Evet, çünkü biz içindeyiz diye görüyoruz. İçinde olmayan birisi bunlardan haberdar bile değil hani öyle, anladın mı?
Ya biz zaten şey bekliyoruz.
Bir de oyun sektörü dediğimizde şey gibi görmeyelim. Mesela oyun üretimi, onlara destek.
Hı hı.
Yani daha mesela bizim destekli oyun üreten, yani siz bir oyun üretin, alın bu kadar işte ekipman, bu kadar da para, bir öğrenciler de denesin artık dediğimiz bir sistem var mı mesela yurt dışındakiler gibi? Öyle bir sistemimiz birkaç tanedir herhalde.
Belki 1-2 tanedir. Bilmediğimiz.
Düşünmüyorum dersek acaba değer verenler alınır mı burada mesela? O zaman düşünmüyorum diyoruz. Şöyle diyelim. Burada birkaç tane değer vereni haricinde düşünmüyorum. Genelleme yaparak düşünmüyorum diyelim. Anladınız mı? Yani çünkü buraya daha yakın. Buraya daha yakın yani bu olay. İnşallah 2021'de kısmen deriz. 2022'de de değer verildiğini düşünüyorum deriz yani. Anladın mı? Bu köşesiz olmadı mı? O zaman kısmen diyelim. <laughs> O zaman dur, fikrimi değiştirdim. Köşesiz olur kısmen diyelim herkesin. <laughs> Hayır hayır, düşünmüyoruz. Türkiye'de oyun reklamcılığı anlayışının insanlar üzerindeki etkisi hakkında yorumlar. Türkiye'de oyun reklamcılığı anlayışının insanlar üzerindeki etkisi hakkında yorumlarınız nelerdir? Türkiye'de oyun reklamcılığı anlayışının öyle bir anlayış, gelişmiş bir anlayış değil ki ya bizim ülkede daha. Doğru değil mi? Ulan adam geçen çevirici yanlış bir şey yaptı diye Cyberpunk 2077'yi torrentten indireceğim dedi ya.
<chuckles> İndirmekten de ödün vermedi ya.
Ama yine de indiriyor. Aynen.
Evet, indirecek ama torrentten, maksat para kazanması.
Zor soru, zor bir soru yani. Böyle bir şey yok ki daha. O oluş. He, bu zorunlu değilmiş bunu yapmak zaten. Tamam, bunda yıldız yok. Okey. Gönder.
Hiçbirinde yok ki.
Hiçbirinde yok Kemal Yıldız.
<chuckles>
Yaşasın. Yanıtınız kaydedildi. Soru görüşleriniz için @İlayda Parlak isimli Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz demiş. İlayda Parlak. Kız bunun normal İlayda Parlak alınmış mı ya? 3 A'lı burası. Bunu bir değiştirmek lazım ha burayı da.
Hemen bir film projesi yazılsın.